Bu ne şimdi ya? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım şimdi? Bakma sen de öyle, bitecek o yumurta hadi. Teo.
Heh, Defne çıktın mı? Hadi geliyor musun?
Evdeyim hala.
Bist du immer noch zu Hause? Bir saate başlayacağız, farkında mısın? Yetişebilecek misin?
Ich weiß Teo.
Defne, bir problem mi var?
Beni bu gece idare etsen.
Bak yetişirsen sen söylersin, yoksa Suzan çıkacak sahneye. Hadi çüz.
Aman Kerem Gehan.
Alo. Defne ne haber?
Kerem neredesin? Çabuk gelmen gerek.
Kızım bir bakalım ne oldu, maçı aldık. Hem de kimin sayesinde?
Ya başlatma maçından be. Çabuk gelmen gerek diyorum. Attım konuma gel hemen. Ali'ye bakacaksın. Kerem şine al.
Kusura bakma size. Bu gecenin adamı benim. Ben geç gelirim. Anneme de söyle beklemesin beni.
Kerem? Kerem!
Defne duymuyorum, duymuyorum. Hadi bay. Haydi öptüm bay.
Aman!
When I say yes, you say no. Want to love you when the lights turn down. All you see, you please me so. Want to touch you when the sun goes down. I say yes, you say no. Want to love you when the lights turn down. All you see.
Oh, Shenandoah, I long to hear you. Away, you're rolling river. Oh, Shenandoah, I long to hear you. Away, I'm bound away, across the wide misery. Oh, Shenandoah, I love your daughter. Away, you're rolling me for her across the rolling water. Away, I'm bound away, across the wide misery.
Ne yapıyorsun sen?
Bekleyemedim mi 10 dakika?
Ya ben sana söyledim, alt tarafı birkaç şarkı. Ne var bunda?
Bu kızın derdi şarkı falan söylemek değil, biliyorsun bunu.
So kinli şey. Bak ben böyle çocukça kıskançlıklara gelemem.
Hoşuna gidiyor değil mi? Sürekli peşinde dolanıyor, gözlerinin içine bakıyor. Ya görmüyor musun? Kız turneye gelmiyor diye dua ediyor resmen. Sen de buna kanıyorsun.
Defne, sen geliyorsan turneye sen söylersin. Gelmiyorsan başkası söyler. Ich hab den Leuten versprochen.
Turneye de ben geleceğim, şarkıyı da ben söyleyeceğim. Madem Suzan bu kadar umurunda değil, indir o zaman onu sahneden.
Bak, benimle böyle konuşma.
Ya. İndirmiyor musun? Ben indiririm. Bırak, bırak dedim ya, bırak. Ya bırak kolumu.
Du redest mit einer Frau. Sei nicht respektlos.
Das interessiert dich nicht.
Entschuldige dich vor der Frau.
Was geht dich dich an? Wieso dich dich an?
Aber er...
Er ist mein Freund. Er macht, was er will.
Alles klar. Alles klar. Alles klar.
Salak.
Annem?
Aslanım. Annem nasılsın?
İyi annem. Kongre bitti. Son gece böyle arkadaşlarla takılalım dedik.
İyi etmişsin. Bize dedengille oturduk bir bayramlaşalım seninle dedik. Baktık sen aramayın.
Ben bugün amcamı aradım. Konuşamadan kapandı.
Şarjım bitti aslanım.
İyi, dedemle babaannem nasıl?
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyik aslanım, iyiyik.
Hepimiz iyiyiz annem, çok şükür.
Oh çok şükür. Herkese çok selam söyle. Bayramınız mübarek olsun. Ellerinizden öperim.
Sağ ol oğlum. Senin de bayramın mübarek olsun.
Cevizimin içi.
Kurban olurum ben sana.
Ne vakit geliyor, ne vakit?
Bak deden soruyor. Ne vakit geliydi?
Yarın, yarın inşallah.
İnşallah. Bayram bitmeden burada olacaksın, iyi.
Özledik annem seni.
Vallahi ben de çok özledim.
Haydi sen bak arkadaşlarına da ayıp olmasın. Allah'a emanet ol annem.
Sizi de annem öpüyorum. Selam söyle.
Anlatsam kim anlar ki, yarım kalmış hikayem var. Bu yalnızlık geçer belki, nasıl hain bu akşamlar. Yandı canım, biter mi yakanlar? Yandı canım, kim üfler dağlanır yaralar. Yandı canım, söner mi hala? Ben de yine de aşkım var. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden, en derinden, en derinden ben.
Satılmış herif. Ne oluyor? Ne kadar aldın takımını satarken?
Bak doğru konuş yoksa...
Kerem hayır!
Oğlum ben futbolcuyum. İstediğim yerde oynarım, sana da sormak zorunda değilim.